Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün portakal soslu muhallebili tatlı yapacağız. Önce muhallebimizin malzemelerini sayalım. 3 su bardağı süt, 1 paket vanilya, 1 paket sıvı krema, yarım su bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı buğday nişastası. Şimdi tenceremizi ocağa alıyoruz. 3 su bardağı sütü ekliyoruz. Yarım su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yumurta sarısını ekleyerek hepsini çırpıp kaynamasını sağlıyoruz. Kaynadıktan sonra 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Onu da eritip 1 paket vanilyayı ilave ediyoruz.
Şimdi ayrı bir tencerede portakal sosumuzu hazırlamaya başlayalım. 2,5 su bardağı portakal suyu derin dondurucudan çıkardım. Ben onu blenderdan çekip o şekilde süzerek hazırladım portakal suyumu. 2 yemek kaşığı nişasta, buğday nişastası ve 1 paket vanilya.
Muhallebimiz soğuduktan sonra bir paket sıvı kremayı ekleyip çırpıyoruz. Tencereden alıp muhallebimizi buzdolabında soğumaya bırakıyoruz. Yaklaşık yarım saat buzdolabında beklemesi gerekiyor.
Bu arada kaynayan portakal sosuna 3 yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. Diğer taraftan yarım paket cici bebe bisküviyi robottan geçiriyoruz. Malzemelerimiz hazır. Tatlımızı süslemek için çilek ve muz dilimledim ben. Siz evinizde ne varsa, hangi meyve varsa onu kullanabilirsiniz. Sunum yapacağım bardaklarımı hazırladım. Bardaklarımın en altına krema, sonrasında bisküvi, tekrar krema ve bisküvi olarak kat kat ekleyip üzerine dilimlediğim meyveleri ekledim. En üst katına da portakal sosunu ekliyoruz.
Tatlımız hazır. Mutfakta 10 dakika bekledikten sonra tüketebilirsiniz. Ben ılık tüketmenizi tavsiye ederim. Çok daha lezzetli ve güzel oluyor. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmanızı, beğeni ve yorum yapmanızı bekliyorum.